Orta Asya'da Timur İmparatorluğu'nun inşa ettiği eserlerden İslam mimarisinin en görkemli yapılarını, en eşsiz başyapıtlarını görüyoruz. Cengiz Han'ın yakıp yıktığı şehri Timur Han geldiği zaman nakış nakış ihtişamlı eserlerle işleyerek birbirinden güzel medreseler, camiler, hanlar, hamamlar inşa ettirmişti. Timur, benim gücümü ordumdan eğer anlamayan olursa yaptığım eserlere baksın diyerek birbirinden güzel mimarileri bu topraklara kazandırmıştı. Timur Hanedanlığı'nın başkenti Semerkant'ta. Baktığımız bütün yapılarda inanılmaz bir görkem, İslam sanatının en güzel el işlerini, el sanatlarını görüyoruz. Timur'un inşa ettirdiği en eşsiz başyapıtlardan biri, yeryüzünde bir benzerinin daha olmadığı yapı hemen arkamızda yer alıyor. Bibi Hanım Külliyesi. Bibi Hanım Külliyesi cami, medrese, türbe gibi birçok kompleksten meydana geliyor. Ve biz de işte şu anda Semerkant'ın olduğu gibi Orta Asya'nın da en büyük mimarisinin önündeyiz. Bu anıt tabi Timur Hindistan seferinden döndükten sonra Hindistan seferinin zaferi anısına bir anıt olarak buraya inşa ediliyor. Hanımının lakabı Bibi olduğundan dolayı da bu ölümsüz esere Bibi Hanım Külliyesi adı veriliyor. Şimdi içine gidiyoruz. Bibi Hanım Külliyesi öyle büyük, öyle heybetli ki tam da bir zafere yakışır ihtişamda. Timur bu külliyenin inşasıyla bizzat kendi ilgilenmişti. Evet, bu dev mekanın içindeyiz. Artık burası bir cami, cami olarak kullanılmış Bibi Hanım Camii. Kocaman geniş bir avlusu var. Yemyeşil bu avlu ve tabii ki o zamanki Timur Hanlığı'nın görkemini gösteren kubbeler, minareler buranın olmazsa olmazı. Bibi Hanım Camisi'nin avlusuna girdiğimiz zaman hemen bu mermer dikkat çekiyor. Bu mermer tarihte rahle olarak kullanılmış. Hazreti Osman Medine'de şehit edilirken okuduğu Kur'an-ı Kerim bir müddet burada saklanıyor. Medine'den buraya geliyor ve Medine'den buraya geldiği zaman işte bir müddet bu rahlenin üzerinde muhafaza ediliyor ve 1900'lü yıllarda da Taşkent'e gidiyor. İnşallah Hazreti Osman'ın şehit edilirkenki okuduğu Kur'an-ı Kerim'i de Taşkent'e gittiğimizde göreceğiz, ziyaret edeceğiz. Çok önemli bir mermer bu mermer. Bu nedenle de işte Orta Asya'nın en önemli mimarilerinden biri olan Bibi Hanım Camii'nin avlusunda muhafaza ediliyor.
Anne diyorum.
Yankılanıyor. Yakupcan şu an ses akustiğinden bahsediyor. Caminin içerisinde olağanüstü bir akustik var. Tabii bugün birazcık bakıma ihtiyacı var bu caminin. Müze olarak kullanılıyor. Hediyelik eşyaların satıldığı bir müze. Turistler de görüyorsunuz yoğun ilgi gösteriyorlar buralara. Tarihi eserlerin oldukça yoğun olduğu ülkede Bibi Hanım Camii de oldukça meşhur. Bu dev eserden çıkıp rotamızı Emir Timur'un kabrine çeviriyoruz. Timur İmparatorluğu'nun başkenti Semerkant'ta İmparatorluğun hanı Timur'un türbesi de bulunuyor. Hemen arkamızda oldukça ihtişamlı bir türbe, Gur Emir Türbesi. Semerkant'ın kalbinde yer alan bu türbe birçok ziyaretçi tarafından ziyaret ediliyor. 1370-1405 tarihleri arasında imparatorluğa hükümdarlık eden Emirhan'ın işte burada kabri bulunuyor. Kendisi Barlas aşiretinin en savaşçı kimlikli, en güçlü olan kişisiydi ve lider ruhluydu. Tarihte çocukluğunda hep böyle lider ruhlu, savaşçı ruhlu olduğundan dolayı da küçükken birçok savaşa gitmişti ve hatta bacağından aldığı bir ok yarasıyla, ok darbesiyle bacağı topal kalmıştı. Onu sinir etmek isteyenler, onu sevmeyenler ona Timurlenk ismini koymuşlardı. Ama burada kesinlikle Özbekler Timurlenk denmesinden hoşlanmıyorlar. Timur Han denmesinden hoşlanıyorlar. Timur Han'ın kabri şu anda arkamızda bulunuyor. Kendisi tahta çıktıktan sonra birçok sefere gitmiş, birçok seferden galibiyetle dönmüştü. Ve günlerden bir gün yine Çin'e sefere gitmeye hazırlanmıştı. Kazakistan dolaylarındaydılar. Fakat Kazakistan dolaylarında Timur Han hayatını kaybediyor. Hayattayken kesinlikle kendine bir mezarlık yaptırma, bir türbe yaptırma düşüncesi olmamıştı. Torunu vardı Muhammed Han. Çok genç yaşta hayatını kaybetmişti ve işte arkamızda bulunan bu Gur Emir Türbesi'nde torunu Muhammed Han yatıyordu. Ve torununu çok sevdiğinden dolayı hayatını kaybettiğinde de Timur Han işte arkamızda bulunan bu türbeye defnedilmişti. Yanında aynı zamanda Ulu Bey ve diğer torunları, akrabaları da yatmakta. Çok ihtişamlı bir türbe. Aslında tabii bu türbe ilk başta yapıldığı zaman bir medrese olarak açılmış. Küçük çocukların asalet eğitimi alabilecekleri bir medrese. Ama tabii Timur Han'ın torunu Muhammed Han hayatını kaybedince burası bir türbeye dönüştürülüyor. Şimdi biz de Timur Han'ı ve ailesini bu türbede ziyaret edeceğiz. Türbeye giriş yapacağız ama türbeye giriş kapısı görüyorsunuz ne kadar da ihtişamlı, ne kadar da görkemli yapılmış. Tam Timur'un yapmış olduğu, inşa etmiş olduğu sanata yakışır bir şekilde. Timur Han Orta Asya'da Türkler için çok mücadele etmiş, Türklerin Pers kültürü altında asimile olmaması, Türkçenin yok olmaması için çok çalışmış, mücadeleler vermişti.
Türbenin aslında ilk yapıldığında medreseydi. Medresenin avlusundayız ama Timur'un vefat etmesiyle, torunun vefat etmesiyle türbe olmuş. Ben Türk oğlu Türk'üm diyen Özbek doğumlu Timur, Orta Asya'dan gelen Türk kavmi Barlas boyundandı. Timur, Osmanlı İmparatorluğu'yla Ankara Savaşı'yla karşı karşıya gelmiş ve ne yazık ki Timur bu savaşta Osmanlı'yı Fetret devrine sokmuştu. Emir Timur'un kabrinin hemen yanındayız. Ama tabii kabristanlığa baktığımız zaman türbede birçok kabir kendini gösteriyor. En büyük kabir Emir Timur'un hocasının Mirza Baraka'nın kabri. Çok büyük görüyorsunuz ve hemen ayaklarının ucunda, ortada Emir Timur'un kabri bulunuyor. Yeşil, tek parça yekpare bir taştan inşa edilmiş kabir taşı. O zaman bu kabir taşı torunu tarafından, Emir Timur'un torunu Ulu Bey tarafından Moğolistan'dan getiriliyor. Çok özel bir taş. Baktığımız zaman türbenin içerisi inanılmaz ihtişamlı. Her yer altın kaplama yapılmış. Altın kaplama, el sanatı, çini sanatı mükemmel bir uyum gösteriyor. Kubbeye baktığımız zaman, duvarlara, tavanlara baktığımız zaman İslam sanatının en güzel örneğini işte bu türbe içerisinde görebiliyoruz. Timur Han Türkler için çok çalışmıştı, çok çaba sarf etmişti. Orta Asya'da Türklüğün kesinlikle ve kesinlikle asimile olmaması için, Pers etkisinde kalmaması için çok mücadeleler vermişti. Emir Timur'un mermeri çok özel bir mermer ve çeşitli rivayetler de var bu mermerle ilgili. İkinci Dünya Savaşı'nın başlama sebebi olarak gösteriliyor. Çünkü Ruslar bölgeye hakim olduğu zaman bu mezarları, kabirleri açmak istiyorlar, kemikleri götürmek istiyorlar ve bu özel mezar taşını da ülkelerine götürmek istiyorlar. Ve ülkelerine götürdüğü zaman İkinci Dünya Savaşı patlak veriyor. Daha sonra Ruslar bu taşı tekrar kendi yerine, buraya, bu türbeye geri getiriyorlar ve İkinci Dünya Savaşı bitiyor, Ruslar kazanıyor. Bir başka rivayet daha var. Diğer rivayet ise o zamanlarda bölgede Persler yaşam sürüyor. Pers İmparatorluğu, İran Şahı var ve İran Şahı bu taşı çok beğeniyor. Diyor ki ben ülkeme götüreceğim, bu taşı ülkemde görmek istiyorum diyor. Ve ülkesine götürdüğü zaman çok büyük musimetler başlıyor. Kızı hastalanıyor, vebaya kapılıyor. Dünyanın en büyük doktorlarını, en başarılı doktorlarını çağırıyorlar. Hiç kimse kızının hastalığına, prensese çare bulamıyor. Birçok savaşa giriyorlar, savaşta kaybediyorlar. Ondan sonra rüyasına Emir Timur'un hocası Mirza Baraka giriyor. Diyor ki bu taşı yerine götür. Eğer bu taşı yerine götürürsen her şey yoluna girecek, kızın iyileşecek diyor. Ondan sonra İran'dan kalkıyor, taşı buraya getiriyor. Fakat yolda gelirken taş kırılıyor, kaza geçiriyor. İki parçaya bölünüyor. Zaten üstüne baktığımız zaman da taşın kırık olduğunu görüyoruz. Burada birleştiriliyor.
Daha sonra tabii taşı buraya koyuyor. Kendi evine gittiği zaman, İran'a gittiği zaman bir bakıyor ki kızı iyileşiyor. Savaşlardan galip gelmeye başlıyor ve insanlar o zamanlarda tarihte bu taşı alıp götüren bir kişinin lanetlendiğine inanmışlar. Böyle bir rivayet var. Ama görüyorsunuz bugün taş yerinde ve birçok ziyaretçisi var.
Emir Timur'un mezarlığını çok sevdim. Gördüğünüz gibi mermerler, bunlar mermer. Annem taş dedi ama taş demesi yanlıştı. Çünkü bunlar bir mermer, bu mermerler çok önemli.
Timur ve ailesinin yakınlarının yattığı Guremir Türbesi oldukça gizemli ve mistik bir havaya sahip. Türbe altın kaplama ve çok özel taşlarla inşa edilmiş. Evet, yalnız böyle bedava fotoğraf çektirmek yok. Şimdi röportaj da yapacağız. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasıl buldunuz buraları? Beğendiniz mi? Hangi rüzgar attı sizi buralara?
Bayıldık.
Kırgızistan'daki 3 günlük tatil attı bizi buraya.
Süper.
<laughs> Biz
Manas'tanız, oradaki Kırgızistan'daki Manas Üniversitesi'ndeniz.
Hı hı.
Öyle.
Süper. Burayı beğendiniz mi peki? Nasıl?
Beğendim.
beğendik.
Oldukça güzel.
Evet, gerçekten.
Etkilendik, gerçekten çok büyüleyici.
Evet, gerçekten biz de çok beğendik.
Harika.
Siz neler söylersiniz?
Buraya zaten hep hayalimizdi gelmek. Bu da nasip oldu.
Evet.
Bir de 30-31 Ağustos tatildi biliyorsunuz.
Ha evet, doğru.
Kırgızistan ve Türkiye'nin bağımsızlık günleri.
Doğru. Bu vesileyle.
Dedik hafta sonuna bağlayarak bu vesileyle 4 gün tatili fırsat bilip geldik.
Çok iyi olmuş. Kesinlikle bence de görülmesi gereken bir yer.
Mükemmel.
Siz ne yapıyorsunuz? Beğendiniz mi?
Evet, ben Kırgızistanlıyım. Burayı çok beğendim. Harika bir yer. Zaten hayalimdi buraya gelmek için.
Evet.
Nihayet hayalimiz gerçekleşti. Çok mutluyuz. Çok sevindik arkadaşlarla.
Evet. Siz de Türkiye'den mi geldiniz?
Evet, ben de Türkiye'den geldim fakat Kırgızistan Türkiye Manas Üniversitesi'nde çalışıyorum.
Hı hı.
Orada öğretim görevlisiyim. Burada olmak çok güzel bir duygu. Büyük komutan Timur, atamız Timur'un mezarında olmak bizi çok duygulandırdı, şereflendirdi.
Evet. Gerçekten çok farklı bir atmosfer burada. Çok farklı bir elektriği var.
Evet, gerçekten
Tarihe yani ışınlanıyorsunuz burada. Biz de çok beğendik. Böyle bir tarihi hani daha önce ziyaret etmediğimiz için biz de birazcık hani üzüldük. Ama şimdi herkesi ben davet ediyorum. Semerkant zaten çok yakın bize.
İyi ki vizeler kaldırıldı.
Evet, kesinlikle vizeler kalktı, direkt uçuşlar var.
<laughs> Çok mutluyuz o yüzden. Evet.
Herkesi bekliyoruz. Özbek tarihinin en önemli sultanlarından Emir Timur ve ailesi buraya gelenler tarafından muhakkak ziyaret ediliyor.